36 yıldır hediyelik eşya imal edip satan Temel Samangül son yıllarda farklı bir alana yöneldi. Pirince isim yazmanın yanı sıra birçok hediyelik eşya da üreten Samangül, atık şişeleri ekonomiye kazandırmak için sanat eserine dönüştürme kararı aldı. Atık içki, sirke, gazoz gibi cam şişeleri toplatan Samangül bu eserlere ören yerlerinin figürlerini yerleştirerek şişeye rölyef haline getirerek satışa sundu.
İçine koyuyoruz. Bak isimler.
Yerli ve yabancı turistlerin oldukça ilgisini çeken şişe rölyefler iç piyasada 50 TL'den, Avrupa'da ise 50 Euro'dan alıcı buluyor.
Kullandığımız şişeleri, atık şişeler mesela şöyle işte alkol şişesi, sirke şişesi veya kola şişesi, gazoz şişesi, artık aklınıza ne geliyorsa cam olan şeye, çöpe atılan şeyleri temizlik işçileri arkadaşlardan rica ediyorum. Toplatıyorum onları ve onlara da küçük bir jest yapıyorum. Onlar güzelce atölyeye geliyor. Onları temizliyoruz, hazırlıyoruz. Ondan sonra üzerine ören yerlerin rölyeflerini çalışıyoruz. Yani atık dönüşümünü tekrar hediyelik eşyaya kazandırıyoruz. Şişeleri birer liradan toplatıyorum. Ama şu an mesela yurt dışında 50 euroya kadar satıldığını ben biliyorum. Biliyorum çünkü çok rahat biliyorum. Ben burada mesela işçiyle beraber koyduğum zaman burada 50 liraya bir küçük bir rakam söylüyorum. Ama yurt dışında benden alıp da yurt dışına getirip de bazı kişiler bunları rahatlıkla satıyor.